Herkese merhabalar. Sizlerden onlarca yorum geldi. Hocam 5. sınıf olmak zor mu?
4. sınıfta okula gidemedik.
Haklısın Tonguç'um. 4. sınıfta tam da okula gidemedik. Esasında bir alt sınıfımızda eksiğimiz olan, telafi etmemiz gereken birçok konu var. Ama çok şükür okullarımız açıldı. Artık sınıflarımızı dolduruyoruz. Ve 5. sınıfı da diğer sınıfları da mükemmel bir şekilde başaracağız. Tebrik ediyorum seni Tonguç'um gerçekten. Artık 5. sınıfsın. Yepyeni bir macera başlıyor. Hazır mısın bu maceraya?
Hazırım hocam.
Hazırsın, o zaman hadi bakalım başlayalım. Öncelikle zor kelimesine dikkat edelim. Zor görecelidir. Başkalarını dinlemeyin. Yani başarı için bir plan yapın ve bu plandan vazgeçmezseniz size zor gelen şeylerin hepsini rahatlıkla başarabilirsiniz. Unutma Tonguç'um, biz ne diyoruz?
Zor hemen yaparız, imkansız biraz zaman alır.
Harika söyledin. Zoru hemen yaparız, imkansız biraz zaman alır diyorsun. Gerçekten çok iddialı gördüm seni. Tebrik ediyorum Tonguç'um. O zaman zor kelimesini bir kere vazgeçiyoruz. Öncelikle şunu unutmayalım. İstanbul'un fethinden önce birçok kişinin Fatih Sultan Mehmet'e bu çok zor yapamazsın dediğini biliyor muydun?
Gerçekten mi hocam?
Evet, gerçekten bu olmuş Tonguç'um. Yani ona demişler ki daha genç bir yaştaymış zaten. İstanbul ne zaman fethedildi Tonguç'um?
29 Mayıs 1953'te hocam.
Aferin, tebrik ediyorum. Sadece 1453 diyeceksin diye biliyordum ama daha ayrıntılı bir şekilde söyledin. Tebrik ediyorum seni. Fatih Sultan Mehmet'e bu çok zor yapamazsın diyorlar ama o gayret gösteriyor, inanıyor ve başarıyor. Dolayısıyla bizler de Fatih Sultan Mehmet'lerin, Kanuni Sultan Süleyman'ların, Yavuz Sultan Selim'lerin, Mustafa Kemal Atatürk'lerin çok başarılı olmuş bir milletin mensubu olarak böyle derslerde işte 5. sınıf zor mu, işte şu zor mu, bu zor mu dememize hiç gerek yok. Hiç korkmamıza gerek yok. Bütün dersleri mükemmel bir şekilde başaracağız. Peki 5. sınıfta nasıl başarılı oluruz? Öncelikle okulda derslerimizi dikkatli bir şekilde dinleyeceğiz Tonguç'um. Yani okula gittiğimizde öğretmenimizin söylediği her bir cümle çok değerli. Niye? Öğretmenlerimiz sınavlarda soracağı konuları, anlatmak istediklerini, vurgulamak istediklerini zaten bizlere net bir şekilde söylüyor. Dolayısıyla dersi derste dinleyeceğiz. Ama öncesinde konulara önceden çalışırsak, yani o gün öğreneceğimiz konuyla alakalı bir ön çalışma yaparsak, bunu nasıl yapabiliriz? Bizi izleyebilirsin, kendin kitaplardan çalışabilirsin, kendin gayret gösterebilirsin. 5. sınıf kanalımıza abone değil mi Tonguç'um?
Tabii ki hocam.
Tabii ki hocam diyorsun, tebrik ediyorum seni. Bak, konuları önceden çalışarak ya da günlük tekrarlar yaparak, yani okulda derslerini öğrendikten sonra eve gelince güzel bir şekilde tekrar ederek mükemmel başarılara ulaşırsın Tonguç'um. Soru çözümüyle pekiştireceksin ve belli aralıklarla da tekrar yapacaksın. Yani öğrendiğin konularla alakalı minik minik küçük küçük sorular çözersen onlar senin öğrenmeni mükemmel bir şekilde sağlar. Bizim sana tavsiyemiz şu. Biraz ama her gün çalışmanı istiyoruz. Çünkü yani bazen 10 dakika çalışırsın, bazen 1 saat, bazen yarım saat, bazen 2 saat ama her gün düzenli bir şekilde çalışmak sana çok ciddi bir başarı getirecektir. Sorularda yanlış yaptığın zaman ne yapıyorsun Tonguç'um?
Moralim bozuyor, kitabı kapatıyorum hocam.
İnanılmaz moralim bozuluyor, kitabı kapatıyorum diyorsun ama bu güzel bir şey değil. Niye biliyor musun? Derslerde, ders çalışırken, soru çözerken ne kadar çok yanlış yaparsan ve o yanlışların doğrusunu dinleyip, soru çözümlerini dinleyip çok güzel bir şekilde öğrenirsen o yanlışlar sana çok büyük bir kazanım olarak döner. Yani şöyle düşün. Mesela diyelim ki ders çalışıyorsun.
Ders çalışırken bu konuda yanlış yaptın. Ama yanlış yaptım diye üzülmek yerine bunun doğrusunu öğrenirsen, buradan soru çözümlerini dikkatli bir şekilde dinlersen inanılmaz bir şekilde öğrenmeyi sağlamış olursun. Niye biliyor musun? Bir konuyla alakalı senin bilmen gereken diyelim ki 5 tane şey vardır. İlk başta hoca sana bunu öğretir, birinci öğrenirsin. Sonra 2 tane soru çözersin, ikinci öğrenirsin. Sonra biraz daha test çözersin, üçüncü öğrenirsin. Ama bak hala öğrenmediğin 2 tane şey var. İşte o iki şeyi de öğrenebilmen için soruları çözüp yanlış yapman gerekiyor. Dolayısıyla ne kadar çok soru çözersen ve ne kadar çok yanlış yapıp onların da doğru çözümünü öğrenirsen o kadar başarılı olursun Tonguç'um. Ve şunu da unutma, yapacağın her şeyi planlı bir şekilde yaparsan da her şey senin için çok kolay bir hale gelir. Sana bir taktik vereceğim, 21 gün kuralı.
21 gün boyunca yatacak mıyım hocam?
Hayır, 21 gün boyunca ders çalışmamak olur mu Tonguç'um? 21 gün boyunca mutlaka çalışmaktan bahsediyorum ben. <laughs> 21 gün yatıp dinlenmek diyorsun. Hayır bak, 21 gün kuralı şu Tonguç'um. Eğer sen 21 gün boyunca programını aksatmazsan, yani her gün okuldan geldikten sonra güzel güzel tekrarlarını yaparsan. Mesela ben okuldan gelince dinlendim, işte biraz uyudum, uyandım veyahut da arkadaşlarımla oynadım, biraz vakit geçirdim. Sonra akşam 7'de veyahut da 8'de veya 6'da 1 saat düzenli bir şekilde çalışacağım dersen ve bunu da 21 gün boyunca yaparsan inanılmaz bir şekilde bu sana alışkanlık kazandırır, süreklilik kazanır ve bunun sonrasında sana inanılmaz bir başarı kazandırır Tonguç'um. Tabii ki önümüzde LGS var. Biliyorsun 5, 6, 7, 8 ve LGS'ye gireceğiz. LGS'ye giden yolda bol bol kitap okumamız, matematik temeli kazanmamız ve istikrarlı çalışmamız önemli. Dolayısıyla sen şu anda bir anda oturup da LGS'ye çalışmana gerek yok. Ama kitap okuyarak inanılmaz bir gelişim sağlayabilirsin. Çünkü Milli Eğitim Bakanı da sınav sorularını hazırlayan komisyonda diyor ki çok kitap okuyan kazanır. Günde kaç sayfa kitap okuyorsun Tonguç'um?
10-20 sayfa okumaya çalışıyorum.
10-20 sayfa okumaya çalışıyorsun. Bu çok güzel bir şey. Bunu sürekli bir rutine bağlarsan daha da büyük başarılara yelken açarsın. Bak, hiç kimse başarı merdivenlerini elleri cebinde tırmanmamıştır. Burası önemli. Bak, burada da birçok yazım yanlışı olmuş. Önemli değil. Böyle K'yi de büyük yapalım şöyle. Şu C'yi de büyük olduğunu düşünelim. Evet. Hiç kimse başarı merdivenlerini elleri cebinde tırmanmıyor. Yani bir şekilde gayret göstermemiz, bir şekilde çabalamamız gerekiyor. 4. sınıfta okula gidememiş olabiliriz. Eksiklerimiz olmuş olabilir. Ama 5. sınıfta sıkı sıkıya çalışıp başaracağız. O zaman hedefimiz belli. Yapacaklarımız belli.
Nasıl ders çalışmalıyım hocam?
Nasıl soru çözeceksin onu da söyleyeyim bak. Konu anlatımı için bizler sana 0'dan 5'e sözel ve sayısal kitaplarımızı tavsiye ediyoruz. Burada konuları küçük küçük lokmalar halinde sol tarafta konu, sağ tarafta soru şeklinde anlatıyoruz. Takıldığın her bir soruyu da sana soru çözümleriyle izah ediyoruz. Ve bu kitaplar da son derece renkli, resimli, eğlenceli bir şekilde hazırlandı senin için. Buradan çözeceğin sorular seni mükemmel bir şekilde sınavlara hazırlayacak. Aynı zamanda soru bankası olarak bizim taktiklimiz var, zorumuz var ama mesela Dinamo soru bankalarından da faydalanabilirsin. Dinamo soru bankalarında hem konu öğreten hem pekiştiren testler var. Hem de aynı zamanda seni yazılıya hazırlayan özel yazılı hazırlık kısımları var. Buradan da yazılı soruları çözebilirsin. Yine takıldığın soruların çözümünü uzman hocalardan dinleyebilirsin. Sosyal bilgilerde, fende, İngilizce'de, matematikte tüm bu kitaplarımızda sen mükemmel başarılara ulaşabilirsin. Bunları Tonguç mağazadan alabilirsin ya da Tonguç kırtasiyelerinden isteyebilirsin. Tonguç kitapçılarından, kırtasiyelerden isteyebilirsin. Şimdiden sınavlarında başarılar diliyorum. Hadi bakalım, görüşmek üzere.
Görüşürüz hocam.